Emir'im, ne yapıyoruz şimdi? Ablayı okula bıraktık.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi parka.
Evet, hadi koş bakalım. <laughs> Hadi gel. Hangisinden kayacaksın? Mor olandan mı?
Evet.
Hadi kay bakalım. Arabanı mı kaydırıyorsun önce?
Evet.
Hadi araba gelsin. Oo, araba geldi. Sonra Emir Efe geldi. Araba halen gidiyor. Emir yakala. <laughs> Hadi bir daha çık bakalım.
Bakın burada kalkmış sonra
Onu da kaydırsaydın.
Tamam.
O da kaymak istiyormuş.
Onu altına koyacağım.
Koy bakalım. Emir Efe nerede acaba? Emir'i bulamıyorum. Emir saklanmış. Nerede? Neredesin sen? Buradaymış. Merhaba.
Taş atayım.
Yok yok, çok ağır o. Taşıyamazsın anneciğim.
Taşıyorum güç.
Yok, elin sıkışır. Yapma.
Hayır.
Evet, güçlüsün ama taşıma, olur mu?
Kafam değecek.
Evet, boyun uzamış. <laughs> Bak bak bak.
Ama yapacak kapta topta koyayım kafama.
Hadi gel şey yap, kaydıraktan kay.
Tamam.
Hadi gel kayalım.
Titu, titu.
Kafana dikkat et. Bak nereden çıkıyor, bak bak bak. Hadi bakalım. Aa! <laughs> Bak bak surata bak. O ne surat anneciğim? Gel buradan çıkalım. Emir buradan da çıkabilirsin istersen. Bak oradan. Arabanı tutmamı ister misin? Ben tutayım, sana yardım edeyim. Hadi bakalım. Emir Efe çıkıyor. Hadi çık bakalım. Emir bakalım nereden geçecek? Bak bak nereden geçiyor. Aa, oturdu. Emir ne yapıyorsun? Çıkar mısın oradan? Hadi gel. Hadi gel.
Burası tam benim evim anne.
<laughs>
Burası tam evim. O altı da benim tam.
Evet anneciğim. Hadi gel bakalım. Kafana dikkat et. Aferin sana.
Arabam bak.
Arabanı mı vereyim? Pardon, unuttum arabanı.
Arabadan kayabilir mi?
Kayabilir. Kaysın gelsin, ben onu yakalayayım.
Tamam.
Hadi kaydır bakalım. Aa, Emir kaza yaptı araban kayarken. Hey, yardım et ona. Emir hemen yardım etti ve kaldırdı. Araba sana teşekkür etti mi? Nereye? Onu yavaş kaydırman gerekiyor anneciğim.
Tamam.
Birazcık daha yavaş.
Tamam.
Bırak gelsin. Aa! Aa, yine kaza yaptı. Emir yine geldi. Emir. Niye kaza yapıyor senin araban? Hı? Aa, öptün mü? Annen. Öptün mü onu? Kayacaksın mı yine?
Kaşar.
Hadi çık bakalım. Bu sefer mor kaydıraktan kayabilirsin.
Bu kardiyatlar mı?
Bu sarı kaydırak. Mordan mı kaysak?
Hayır, ben bakayım.
Emir gel oradan bana bak, ben de sana bakayım. Bekle.
Ne? Gelmedi.
Bak buradan Emir. Aa, Emir gitti. Nereye gittin? O zaman gel maviden kay.
Ben çok yüksek.
Çok mu yüksek?
Evet.
Ben seni tutarım.
Hayır, ben şuradan
E hadi gel sarıdan kay.
gideceğim.
Gel gel bakalım. Ay çok tatlı bu da. Emir Efe nerede acaba? Merhaba. Emir beni bekle. Emir. Emir kayma, beni bekle. Hah, kaydırabilirsin şimdi. Ya yine takla attı Emir bu. Emir bu kaymayı bilmiyor daha.
Ben biliyorum.
Sen biliyorsun tabii ama araban bilmiyor. Emir diğer parka gidelim mi biraz?
Hangisine?
Şuradakine. Daha uygun sana.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Aynı, evet, mavi.
O da çocuk. Bu da var.
Evet aşkım, hadi bir tane daha kay. Araba yine kayıyor. Düdüt. <laughs> Emir yine takla attı bu araba. Hadi gel diğer parka gidelim birazcık. Hadi gel.
Hayır. Hayır.
Diğer parkta şey de var, tahterevalli de var. Sen seversin ya. Gidelim mi?
Bunlar arasında ev var.
Ev var.
Evet.
Onlar ev değil ama.
Anne bak. Bunun içinde ev var. Orada da var. Orada da var.
Oğlum bu ev mi?
Evet.
<laughs> Ev değil. Gel diğer parka da bakalım. Salıncağa da binersin orada rahat. Olur mu? İstemiyor musun?
İşte.
Burada mı kalacağım?
Evet.
Tamam hadi çık oyna bakalım.
Gel oldu.
Evet, kapaklarla oynamış burada bırakmış çocuklar. Hadi gel diğer parka gidiyoruz şimdi.
Evet.
Emir ne yapıyorsun? Emir beni bekle ama. Emir Efe. Bak sana yetişemiyorum ama. Emir'im bekler misin? Bak nasıl koş. Nereye gittin sen? <laughs> Ya şuna bak. Hızlı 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 yetişeyim ona. Hızlı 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 yetiştim sana. Hadi çık bakalım. Aa, buradaki de bak pembe. Çok güzelmiş. Gel salıncağa binelim.
Mavi. Bu mavi.
Hani mavi?
Bu Pembe.
O pembe.
O da O da mavi.
Mavi.
O mavi. O da sarı.
Evet sarı da var orada doğru. Gel buraya. Gel salıncağa binelim birazcık. Bak salıncaklar boş, koş. Koş biraz binelim. Ha bir tane kay o zaman hadi. Çık bakalım. Çıkabilecek misin? Tutayım mı arabanı?
Tutu.
Çıkabildin mi? Arabanı koy oraya. Emir, sen nereden kayacaksın? Kapalı olandan mı?
Hayır.
Yeşilden mi?
Evet.
Hadi gel.
Yok. O yeşil şeyde olur.
Çöp koymuşlar. Dur ben alayım. Attım tamam bir şey olmaz gel. <laughs> Hadi önce araba gelsin bence. Hadi bakalım. Emir bak burada hiç kaza yapmadı. Emir de gelsin. Gel bakalım.
Ben o şeyden kayacağım.
Bak araba seni bekliyor burada.
Tamam bekliyorum ben kayayım.
Ay hadi kay gel bakalım. Aferin sana. Arabayı al gel bir tane sallayalım onu.
Ben bundan kayacağım.
Bin bakalım. Yardım edeyim sana dur.
Evet.
Evet. Otur bakalım.
Oturak.
Arabayı da diğer salıncağa koyalım mı?
Konuş dışarıda.
Arabayı da burada sallayalım. Hadi bak önce arabanı sallıyorum. Sonra da seni.
Ve çok hızlı dışarıda.
Çok hızlı mı? Böyle iyi mi?
İyi.
Nasıl iyi değil?
Böyle.
Bence iyi.
Böyle.
Aa, arabaya bak. Araba ne güzel sallanıyor Emir. Arabanı çalıştıralım mı?
Çalıştırıyorum.
Bakalım.
Oo, bak onu da uçuralım.
Ben de uçuyorum.
Seni de uçuruyorum.
Evet işte uçuyorum.
Seni en yükseğe uçuracağım.
Neyse ben otur.
Devasa mı?
Evet.
Böyle iyi mi? Bana çarpacaksın neredeyse.
Ne?
Neredeyse bana çarpacaksın bak. Çok hızlı. Sen de araban da. Çok hızlı sallanıyorsunuz. Emir ben gidip kırmızı arabayı getirip geleyim olur mu? Arabamız kaldı aşağıda. Sana yetişmek için getiremedim onu. Ben gidip getireyim. Hadi çık bakalım. Nereye? Oradan çıkamazsın ki düşersin. Emir nasıl çıkacaksın oradan? Oo, nasıl atladın? Emir Efe ne yapıyorsun? Oy. <laughs> Düştü düştü. Emir Efe nerede? C E. Binebilecek misin? Sallayayım mı seni oğluşum? Nasıl sallayacaksın sen bak bak. Nasıl sallanıyor. Yerim seni. <laughs> Çok iyi ama. Çok güzel sallanıyorsun. Emir Efe çok güzel sallanıyorsun.
Ben sadece toplayacağım.
Seni sallayayım tamam.
Ben arkadaşlar.
Arkadan sallayacağım. Sıkı tutun.
Tuttum. Düştüm.
Hadi gel bakalım. Bak buradan çıkabiliyorsun. Bak şuradan. Bak. Çık bakalım.
Dada.
Şuradan çıkıyorsun anne.
Anne.
Ben sana göstereyim mi? Bak. Gel.
O da kaydıracağım.
Evet, işte kaydırabilirsin de.
Ama ben unuttum.
Hadi tutacağım. Oradan devrilmez. Aa, çok güzel geldi bak. Emir takıldı burada. Dikkat et paşam. Aa, biz ablaya gidiyoruz.
Çocuğa.
Nereye?
Çocuğa.
Ne?
Çocuğa.
Hayır okula. Ablaya su vereceğiz. Su vermeyi unuttuk.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bunu Mama gidelim mi?
Evet gidelim. Hayır, dondurma yiyemeyiz. Hava soğuk. Boğazımız ağrır.
Hayır, bir şey olmaz.
Hadi gelin ablaya suyunu verelim sonra. Ama geldik okula sonunda. Zilin çalmasına 5 dakika var Emir.
Ama
5 dakika sonra abla teneffüse çıkacak. Ona suyunu verelim gidelim. Ondan sonra nereye gidelim? Bak nasıl. Beni bekle ama. Nereye gidelim ablaya suyunu verdikten sonra?
Parka.
Parka mı yine gidelim? Gel şöyle gidelim bir.
Anne beni bırak.
Annem bıraktım, sen kendin sürüyorsun zaten. Ablayı bekleyelim tamam mı? Gölgede bekleyelim Emir. Emir de beni beklemiyor. Gel ablayı gölgede bekleyelim.
Yoksa.
Gel, gel burada bekleyelim. Hadi sür gel. Süremiyor mu?
Sürmüyorum çok çok.
Çok mu sert? Dur ben sana yardım edeyim. Gelin o merdivenin orada bekleyelim. Ah. İnşallah abla teneffüse çıkar, çıkmazsa bir sınıfa çıkar.
Buraya.
Emir burada değil, burası çok yüksek. Düşersin. Gidelim o aşağıda bekleyelim.
O küçük düşünce.
Hadi bekleyelim abla gelene kadar. Emir otur, neredeyse zil çalacak.
Neredeyse
Evet bekleyelim ablayı.
Burada şey var.
Kaldı 2 dakikamız.
Bu çıkıyor mu?
Ne çıkıyor mu? Ne var orada? Annem onlar taş, çıkmaz.
Araba böcek geliyor da.
Evet karınca o. Bak nasıl hızlı gidiyor, gördün mü? Çok hızlı gitti. <laughs> Bak orada da çocuklar top oynuyorlar.
Bu topu oynuyor.
Dikkat et tamam mı?
Ama
Dikkatli ol. Hayır oraya çıkma. Hayır. Emir Efe hayır. Emir'im iner misin oradan? Emir in.
hayır.
İn. Anneciğim in lütfen. Hadi düşersin. Bakalım saate. Ay, az kaldı şimdi gelir. Hadi biz bekleyelim. Emir niye oraya çıktın? Nasıl ineceksin şimdi? Tersten çıktı Emir merdivenleri. İn bakalım nasıl iniyorsun. Hadi in bakalım. Aa. <laughs> İnebildin mi? Aferin sana ama çıkma, çok tehlikeli, düşersin. Emir Efe çıkma. Ya beni dinle. Ya bu kadar yaramaz olma. Merhaba. <laughs> Merhaba sana. Düşersen tutamam buradan seni.
Evet, kendim ineyim.
Kendin inebilir misin?
Evet.
Tamam çok çıkma. Başka çıkma. Çok çıktım bak, yüksek oldu. Hadi in bakalım.
Bak.
Hadi in bakalım nasıl iniyormuş.
Ben
Evet. Çekiyorum. <laughs> Çek. Çekiyorum anneciğim.
Aferin Emir'e alkış. Aferin sana. Emir zil çalmadı daha. Yanlış mı geldik?
Hayır.
<laughs> Kaç dakika kalmış?
3.
3 dakika.
Hayır. 5, 7, 8.
Evet. Emir Efe zil çaldı. Şimdi abla gelecek. Bekleyelim bakalım. Ablayı nasıl bulacağız bunların içinde? Hepsi birbirine benziyor annem. Bekleyelim bakalım abla geliyor mu? Gel. Bu da anne. Bak çıktı çocuklar hep. Bekleyelim. Musaşım nerede? Durucuğum al anneciğim suyunu. Suluğunu unutmuşsun bebeğim.
Evet.
Sen niye teneffüse çıkmıyorsun?
Çıkmak istemedim.
Neden?
Çok güneş var.
Çok güneş var.
Evet ama arkadaşlarıma hep çıkacağım şimdi.
Tamam annem. Hadi sen teneffüsünü geçir arkadaşlarını, biz gidelim.
Hepsi ben bununla oynayacağım. Öbürü. Benim
Sen de ablayı öp.
ilk vardı.
Hadi gidin tamam mı annem? Eren'le oynayabilirsin Nisa Duru.
Bırakayım arkadaşlar.
Ben sana tutayım. Gider çıkarken götürürsün gel.
Ya unuturum yine.
O kadar zaman kaybetme. Yok ben unutmam artık annem. Bir saattir bekliyorum. Eren seni sürüyor.